Merhaba gençler, Mehmet Emin Yurdakul'dan devam ediyoruz. Biliyorsunuz Mehmet Emin Yurdakul Milli Edebiyat döneminin genç kalemlerden önce erken sesidir. O şekilde ifade ediyoruz. Çünkü sanatçı daha genç kalemler bir araya gelmeden önce hece ölçüsüyle ne yapmıştır? Şiirler yazmıştır. Şimdi milli şair unvanıyla anılan bu sanatçımızın düşüncelerinin oluşmasında biz ilk olarak Cemalettin Efgani'nin etkisini görüyoruz. Kendisi de zaten diyor ki beni o yoğurmuştur diyor arkadaşlar. Şimdi sene bin sekiz yüz doksan sekiz. Hocam siz bazen tarih veriyorsunuz. Bu ne iş derseniz şimdi şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Servet-i Fünun döneminin yaşandığı bir dönemin içerisindeyiz. Servet-i Fünun bin sekiz yüz doksan altı bin dokuz yüz bir'de. Yani Tevfik Fikret derginin başına geçeli iki yıl olmuş. Ve bizim elemanımız arkadaşlar Mehmet Emin Yurdakul bin sekiz yüz doksan sekizde Türkçe Şiirler adlı bir kitap yayınlıyor ve burada hece ölçüsünü kullanıyor. Yani şunu anlatmak istiyorum. Servet-i Fünun şiirinin tavan yapmış olduğu bir dönemde, en iyi böyle parlak dönemini, yükselme dönemini yaşadığı bir dönemde bizim şairimizin Türkçe Şiirler adlı bir kitap yayınlanması önemli ve dikkate değer bir unsurdur arkadaşlar. İlk kitabı Fazilet ve Asalet, ondan sonra hemen arkasından biraz önce bahsettiğimiz Türkçe Şiirler adlı kitabı yayınlıyor. Bu kitap hece ölçüsüyle ve sade bir dille yazılıyor ve edebiyatımızda da o dönem sade şiirin öncülüğünü yapmış oluyor arkadaşlar. Kitabın içerisinde dokuz ana başlık var. Bu başlıklardan birisi de Anadolu'dan bir ses yahut cenge giderken. Diğer bir başlıklarda biz nasıl bir şiir isteriz? Bu iki başlık önemli arkadaşlar. Çünkü Anadolu'dan bir ses yahut cenge giderken şiiriyle Türklük şuurunu ne yapmıştır? Geniş kitlelere yaymıştır. Hatta ben sunumlarım içerisine de koydum. Türk-Yunan Savaşı sırasında yazılan Anadolu'dan bir ses yahut cenge giderken şiiri şu şekildedir arkadaşlar. Hep birlikte okuyalım. Evet, ben bir Türk'üm, dinim, cinsim uludur. Bakın Türk kavramını en erken kullanan şairlerimizden biri. Ben bir Türk'üm, dinim, cinsim uludur. Sinem özüm ateş ile doludur. İnsan olan vatanının kuludur. Türk evladı evde durmaz, giderim. Muhammed'in kitabını kaldırtmam, Osmancığın bayrağını aldırtmam, düşmanımı vatanıma saldırtmam. Tanrı evi viran olmaz, giderim diyerek arkadaşlar Değil mi? Yani Türk-Yunan Savaşı'na katılmak gerektiğini ne yapmıştır? Söylemiştir. Evet, yine Biz Nasıl Bir Şiir İsteriz adlı aynı kitabın içerisinde yer alan bölümde de arkadaşlar milli edebiyattan önce, genç kalemlerden önce bir erken poetika niteliği taşıyan sözler ne yapmıştır? Söylemiştir arkadaşlar. Evet, geçebiliriz. Şimdi Mehmet Emin Yurdakul hece ölçüsünü kullanıyor mu? Evet, ama hecede değişiklikler yapılıyor. Bu önemli arkadaşlar. Onun bir amacı var. Hecede bir modernize yapmak. Tamam. Bir taraftan halk şairlerinin sıkça kullandığı kalıplar var. Ama o o kalıpları bırakarak, yani yedi, sekiz, on bir ile hece ölçüsünü pek kullanmayarak, hiç kullanmıyor anlamında değil, pek kullanmayarak hecenin şekillerini değiştiriyor. on beş, on altı, on sekiz, on dokuz gibi böyle uzun ne yapıyor arkadaşlar? Nazım şekilleri, yani hecenin şekillerini kullanıyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bir taraftan da Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati'den değil mi? Gelen gelen yeni nazım şekilleri birazdan göstereceğiz. Sone gibi türle eskiyi birleştirme şekli var. Hemen bir tane örnek. Bırak beni haykırayım. Bırak beni haykırayım. Susarsam sen matem et. Unutma ki şairlere haykırmayan bir millet, sevenleri toprak olmuş öksüz çocuk gibidir. Bakın hece ölçüsünü bir sayalım isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beşte hece ölçüsüyle yazılmış bir şiir ve güzel bir söz. Bakın ne diyor? Şairlere haykırmayan bir millet nedir? Öksüz çocuk gibidir. Haykıracağız arkadaşlar. Haykıralım bakalım. Evet. Şimdi birinci yönü bu. Demek ki ne yapmış? Hecenin on beş, on altı, on sekiz, on dokuz gibi türlerini kullanmış. İki arkadaşlar, sone gibi batılı nazım şekillerini alarak onu heceye uygulamış. Aynısını biz Ömer Seyfettin'de de göreceğiz arkadaşlar. Bakın ne yapmış? Ömer Seyfettin de sone ile şiirler yazmış. Mehmet Emin Yurdakul da hece ile soneler yazmış. Bakın bu bir değişikliktir yani. Ama şiirimiz bir anlamda batı doğu birleşimi haline gelmiş. Yani bir yandan batıdan almışız, bir yandan milli unsur, hece, kozmopolitik bir şiir ortaya ne yapmıştır? Çıkmıştır arkadaşlar. Üçüncü özelliği, dörtlüklerle yazılıyor muydu şiirimiz? Evet, çünkü halk edebiyatında dörtlük esastır. Fakat Mehmet Emin Yurdakul dörtlük anlayışını da değiştiriyor arkadaşlar ve bentlerden oluşan beşlik, altılık, yedilik, sekizlik gibi nazım birimlerinde ne yapıyor? Şiirinde kullanıyor arkadaşlar. Fakat bunları kullanması şiirinde zaman zaman Ahengin bozulmasına sebebiyet veriyor arkadaşlar. Tamam, dikkat edeceğiz. Şimdi tabii ki bir erken ses, bir yenilik, milli şair ama arkadaşlar halk sesini tam yakalayamaması onun şiirini eksik bırakmıştır. Lirizmden ziyade didaktik unsurların çokluğu ne yapmıştır? Göze batan unsur olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine kafiye bulmada sıkıntısını biz yer yer görmekteyiz arkadaşlar. Bir de teknik açıdan da mükemmellik endişesi taşımaması onun şiirinin kusurları olarak gözümüze batıyor. Fakat bütün bu kusurlara rağmen o bizde milli şiiri müjdeleyen şair olmuştur. Evet, sonra ilerleyen dönemlerinde birazcık daha biz şiirlerinde olgunlaşma görüyoruz arkadaşlar. İkinci şiir kitabı Türk Sazı'nı sene bin dokuz yüz on dörtte ne yapmıştır? Çıkarmıştır arkadaşlar. Şair isimli şiir bu kitabın içerisinde önemlidir. Şimdi bu şiir Çocuk Bahçesi'nde yayınlanıyor. Çocuk Bahçesi nerede? Selanik'te. Genç Kalemler döneminde arkadaşlar söz etmemiz gereken mecmualardan biri de Çocuk Bahçesi'dir. Mehmet Emin Yurdakul Çocuk Bahçesi'nde daha genç kalemler ortaya çıkmadan heceyle sade ve çocuklar için bazı şiirleri ne yapıyor? Yazıyor. Şimdi sade bir dille yazınca, durakları falan filan da kaldırınca sene bin dokuz yüz beşte bin dokuz yüz beş edebi tartışması yaşanıyor arkadaşlar. Tamam, bu tartışma çocuk bahçesinin kapanmasıyla sonuçlanıyor ama, ama Batı Doğu arasında biraz önce sanat şiirinde Faruk Nafiz ne demişti? Siz ve biz, sen ve ben demişti. İşte onun bir nevi çatışması, tartışması gibidir edebiyat. Dergi kapanıyor ama arkadaşlar Türkçe ile ve sade dille ve hece ölçüsüyle şiir yazma artık edebiyatçılarımızın gündemine yerleşiyor. Evet, şiirimin perisine, benim şiirlerim, büyük sanatkar, anlamayanlara, benim ömrüm gibi şiirlerinde biz milli içeriği ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. Evet, benim ömrümden bir okuyalım bir parça. Genç çağdaydım, kendimi bir dikenli yolda buldum. Ezgi koydum. Bakın ezgi koydum. Yani neler var? Musiki unsurlar var arkadaşlar. Değil mi? Ahlarla, figanlarla Türk şiirine öz dilimle haykırdım. Ey milletim uyan, birazdan gelecek ey Türk uyan diye Viran yurdun dolaştım bir şehrinden bir şehrine, saç ve sakal ağarttım bende vatan, vatan diye. Bakın vatan kavramı şiirimize artık girmiş oluyor arkadaşlar. Evet, benim şiirlerim eleştiriliyor arkadaşlar ve kendisini benim şiirlerimdeki şiirlerindeki eleştirilere karşı uzun bir ifade oldu ama ne yapıyor? Savunuyor arkadaşlar ve şöyle diyor. İnildeyen şiirime kaval sesi dediniz. Gözyaşıma güldünüz. Ben bunlara katlandım. Yalnız tahkir edilen milli ruhtan utandım. Adamın çok zoruna gitmiş arkadaşlar. Ya gözyaşıma güldünüz diyor. Benle dalga geçtiniz, alay aldınız ama sizin bu sözleriniz milli ruha dayandı diyor. Evet. Neyse, Mehmet Emin Yurdakul'un arkadaşlar anlamayanlara ve benim şiirlerinde Faruk Nafiz'in sanat şiiri biraz önce söylemiştik. Siz ve biz karşılaştırması vardı. Faruk Nafiz'in sanat şiirinden önce arkadaşlar anlamayanlarda ve benim şiirlerimde biz bu karşılaştırmanın başlamış olduğunu görüyoruz. Evet, diğer bir şey tabii ki Osmanlı sıkıntıda, savaş üzerine savaş. Bir taraftan Balkanlar, bir taraftan değil mi? Birinci Dünya Savaşı, bir taraftan Trablusgarp vesaire, böyle sıkıntılı bir dönem. İşte bu sıkıntılı dönemin biz aksini sanatçının şiirlerinde görüyoruz. Ey Türk uyanda, Balkan Savaşı'nın yarattığı felaketler ve bize sesleniyor. Ey Türk artık uyan, bak tehlike bize doğru ne yapıyor? Geliyor diyor. Tan sesleri, Türk Birliği fikri. Biliyorsunuz Türk Birliği hatta bizde Namık Kemal'le birlikte başlamıştı. Türk İslam Birliği diye. Bakın milli edebiyatı işliyoruz. Milli edebiyatta bir Türk Birliği vardı. Yine Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp'te göreceğiz arkadaşlar. Kızıl Elma. Kızıl Elma neresidir? Kızıl Elma nedir? Yani Kızıl Elma aslında bir Türk Birliği'dir. Bunun üzerine yazılmış bir eserdir. Ordunun Destanı, o dönemde bir destan yazıyoruz. Nerede? Çanakkale'de değil mi? bin dokuz yüz on beş Çanakkale kahramanlarına ve şehitlerine ithaf ettiği bir şiir kitabıdır arkadaşlar. Dicle önünde, adı üzerinde o dönemde Birinci Dünya Savaşı'nda ne var arkadaşlar? Bizim bir de Irak cephemiz var, Arap cephemiz var değil mi? Türk-Arap dostluğu üzerine ne yapıyor? Bir şiir kitabı ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Orada savaşan ordumuza ithaf ediyor.
Evet, kadınları unutmuyor. Hasta bakıcı hanımlar Birinci Dünya Savaşı'nda cephelerde yer alan arkadaşlar, Kızılay ekibinin içerisinde yer alan kadınlardan söz ediyor. İsyan ve Dua, Birinci Dünya Savaşı sırasında sıkıntılar yaşanıyor. Çok büyük bir savaş var karşımızda ve İsyan ve Dua'da o felaketler karşısında duygulanmış bir Mehmet Emin Yurdakul'u görüyoruz. Evet arkadaşlar, özetliyorum o zaman. Mehmet Emin Yurdakul bizde şiirin erken sesidir. Bir, çok önemli. Servet-i Fünun dönemi yaşanırken Türkçe şiirler diye cesaret göstererek bir şiir kitabı yazmış ve herkesin batı batı batı, aruz aruz aruz, Fransa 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 dediği bir dönemde o Türkçe şiirler kitabını yazmıştır. İki, hece ölçüsünü kullanmıştır. Saf, sade dili benimsemiştir. bin dokuz yüz beşteki tartışmaya sebebiyet vermiştir arkadaşlar. Üç, şiirde hece ölçüsünde değişik unsurlar yapmıştır. on dört, on beş, on sekiz, on dokuz hatta bazı durakları da hece ölçüsünde kaldırdığını biz ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Filosof Rıza da gelecek, onun kaldırmış olduğu durakları tekrar yerine koymaya çalışacak. Birinci Dünya Savaşı'ndan, Balkan Savaşları'ndan etkilenmiştir. Halkı bilinçlendirmeye çalışmıştır. Bunu da söylemiştik. Ben bir Türk'üm diyerek, dinim, cinsim uludur diyerek Türkçülüğü vurgulamıştır. Vatan kavramını ön plana çıkarmış bir şair. Evet, milli edebiyatın erken sesidir Mehmet Emin Yurdakul. Görüşmek dileğiyle.